Kur'an'daki enteresan dizaynlar. Şimdi bakın, Fatiha suresi Mushaf'ta birinci sırada ama iniş sırası bakımından beşinci. Bakara ikinci sırada, iniş sırası 87. Yani böyle iniş sırası çok farklı. Mushaf sırası çok farklı. Şu anda açıklayacağımız konu için bu yani önemli biraz. Bakınız, Kur'an'da tahaddi ayetleri vardır. Yani onun bir suresinin benzerini getirin. 10 suresinin benzerini getirin. İnsanlar ve cinler toplansa Kur'an'ın bir benzerini getiremez şeklinde. İlk tahaddi ayeti Mushaf'ta yani Bakara suresinde geçiyor. Ve bir sure geçmiş. Bir suresinin benzerini getirin deniliyor. Dediğimiz gibi bir sure geçmiş. Şimdi bunun önemi şu. Hud suresinde de 10 suresinin benzerini getirin deniliyor. Hud suresi 11. sure ya. Bundan önce 10 sure geçmiş yani. Yani öyle bir uyum da var. Ve o arada da bir de Yunus suresinde bir suresinin benzerini getirin diyor. Ondan önce de Tevbe suresi var. Tevbe suresinde bildiğiniz gibi besmele yok, besmele olmayan tek sure. Yani ilginç bir akışta değişiklik var yani burada. Ondan sonra bir suresinin benzerini getirin diyor. Burada da böyle bir şey var. Yani yine bir akışla alakalı bir durum dikkat çekiyor. Ve devam ediyoruz bakın. Hicr 87. ayette biz sana tekrarlanan yediği ve büyük Kur'an'ı verdik diyor. O tekrarlanan yediği Fatiha olarak düşünülüyor. Ama dikkat edin, 14 sure geçmiş. Tekrarlanan 7'dir bu. 7, 7, 14. Tekrarlanan 7'yi ve büyük Kur'an'ı verdik. Önceki kısma hep bir gönderme yapa yapa geliyor Mushaf'ta. İniş sırası böyle değildi bunların. Ve İsra suresinde 88. ayette diyor ki insanlar ve cinler birleşse ve birbirlerine yardım da etseler bu Kur'an'ın bir benzerini getiremezler. Benzerini getirememesinde herhalde bu da bir boyut. Bakın iniş sırası başka olduğu halde, mushaf sırası başka olduğu halde tam bir uyum içinde akıyor.